Ki yiyeceklerimiz bitti. Aynen, hadi gidelim. Zaten Wednesday dizisi de bitti. Bunu koyalım. Hadi götürelim bunları. Ya bence güzeldi. Ya bence de güzeldi. Eğlenceliydi. Aynen aynen. Allah, akşam olmuş. Kaç bölümdür izliyoruz gerçekten. Ya bayağı izledik. Neyse, bayağı eğlendik ama ya. İzliyordum. Ya istiyordum zaten. Aynen. Gel salona gidelim. Tamam. Ay anne, akşam olmuş ya. Laptopun başından kalkmadınız bakayım. Birazcık güzel gelmiş olabilir. Evet evet. Anneciğim sen de yani televizyon başından kalkmamışsın. Sus. Anne laf şiştirme bakayım. <laughs> Neyse. Televizyonda kapatalım zaten. Çok baktım. Tamam. Ben mutfağa gidiyorum. Gel biz televizyon bak. Hayır. Gidin ders çalışın bakayım. Öf tamam ya. Hadi bakalım. Hadi bakayım siz ders çalışın. Ben de uykum var, uyuyacağım. Yemekte kaldırırsınız beni. Biz mi yapalım yemeği? Hadi bakalım siz yapacaktınız hani. Ha doğru. Hadi bakalım, iyi geceler. İyi geceler. Ya bakalım ne yapacaktık biz ya? Sofraya hazırlayacaktık. Ben bu kıyafetten aşırı sıkıldım. Değiştiriyorum üstümü. Bunu giyeceğim. Ben de bunu. Tamam. Bu arada niye elbiseni giydin ya? Ne bileyim, canım istedi. Sen kendine bak be. Göbeği açık giymişsin, croplar falan. Sus, sus bakayım. Hadi hazırlayalım bakalım. Kanka tariflere bakak mı? Orada çok güzel şeyler vardır. Olur bakalım. Kanka bunu yapalım mı? Güzelmiş. Bakarız. Şimdi kalsın burada. Bu olmaz. Bu bence yemek yedikten sonra olabilir. Evet evet öyle olabilir. O kalsın. Bunu da yapalım. Bak evet, bu net yapalım. Pasta zaten bu. Tamam. O halde bu ikisini yapıyoruz. Tamam. Sen bir tanesini yap, bir tanesini ben yapayım. Tamam.
Malzemeler çıksın. Allah Allah, malzemeler de 2 dakikada çıkıverdi. Sus sus, sihir gibi olsun. <laughs> İyi, tamam tamam. Hadi yapıyor muyuz o halde? Tamam, hadi bakalım. Ben bunu alıyorum. Ben de bunları alıyorum. Hadi. İlk ben yapıyorum. Tamam, yap. Tatam. Bir dakika, ben yanlış olanı yaptım. Ya neyse, boş ver, ben de seninkini yapayım. Tatam. Tamam, şimdi koyalım. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Yok. Tencereye katalım, pişsin. Şunlar pişsin. Tatam. Okey. Çok güzel oluyor. Hadi yapalım hemen. Tamam. Bunu ben yapacağım bu sefer. Çok güzel oldu yalnız. Aynen. Çok hamarat kızlarız biz ya. Değil mi? Çak bir beşlik. <laughs> Şu tariflerde kalsın. Tamam, içecek bir şeyler var mı? Şu çilekli şey bence güzel olur. Ya da latteler. Latte var mı ama 4 tane? 2 tane var, olmaz. O zaman içecekler koyarız. Bir şey olmaz ya. İyi, tamam. Tabakları çıkaralım. Kanka bunlar pişmiş. Hadi alalım. Tamam. Çok sıcak ya, yandım. Değil mi? Hı, bitti. Evet. <sighs> Hadi içecekleri koyalım. Çok heyecanlandım. Niye heyecanlandın kız? Bu bardakta ben içeceğim. Ya da vazgeçtim, sen iç. İyi, tamam, ben içerim. Bunlar olmasın bu sefer. Küçük bardaklar olsun. Herkese eşit olsun bu sefer. Tamam. Tamam oldu. Bunlar daha güzel bence. İyi, tamam, o zaman onlardan koyalım.
Bir şey deneyeceğim. Güzelmiş rengi. <laughs> Tamam. Sütle karıştırsak nasıl olur acaba bunu? Kızım saçma sapan işler yapma. Deneyeceğim bir dakika. Renkleri daha şık olmadı mı? Hayır. Tam o halde içelim. Tekrar katalım. Çok güzel oldu. Babam da birazdan gelir. Hadi annemi uyandıralım. Bence babamı bekleyelim. Çünkü annem daha yeni uyudu. Doğru. Ho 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 ho, ben geldim. Oo, ay ne kahvaltısı. Yemekler hazır. Oh çok güzel. Siz mi yaptınız kızlar? Biraz hamarat olduğumuz doğrudur babacığım. Biz yaptık evet. Hadi oturup yiyelim. Oo, anneniz nerede bakalım? Annem odada yatıyor şimdi. Uyandıralım onları. Tamam ben uyandırırım. Siz yerleşin o zaman. Tamam. Ellerinize sağlık kızlar. Bir şey değil babacığım. Bir şey değil. Hadi bakalım ben de üstümü değiştirsem mi? Ya iyi üstüm boşver. Kalsın. Karıcığım, karıcığım. Hadi kalk bakalım. Aşkım hadi kalk. Ah, günaydın canım benim. Ne günaydını. <laughs> Ay akşam da doğru ya. Çocuklar yemek hazırlayacaktı. Hazırladılar mı? Alasını hazırlamışlar. Gel bize sen bak bakalım. Oha vay canına. Çocuklar siz ne yaptınız bakayım? Biraz hamarat olduğumuz doğrudur anneciğim. Çok çok hamaratmışsınız. Vallahi şaşırdım. Beklemiyor muydunuz anneciğim? Ay ben yedim biraz. <laughs> Belli belli. Tamam hadi oturalım. Yani pek de beklediğim söylenilmezdi yani. <laughs> Alalım bakalım içeceklerinizi. Karnım kurt gibi açtı vallahi, tam üstüne denk geldi. Ben bir bardak daha içecek alabilir miyim çocuklar? Ben getiririm. Ben de alırım. Sana da koyuyorum anne. Hadi koy bakalım.
Oh, ellerinize sağlık kızlar bakın. Ay şu an benim aklıma bir şey takıldı. Ne oldu, ne takıldı aşkım aklına? Canım benim, sen şimdi iş arıyordun ya, yani evde canı sıkılıyor dedin ya bana, iş istiyorum dedin ya. Demiştim, ne oldu, bana iş mi buldun? Galiba buldum. Hem de sadece sen değil, kızlarınla birlikte çalışabileceğim bir iş. Ne yani, biz de mi çalışacağız? Yani eğer zevkli gelirse annenize yardım edersiniz. Yani çalışmak değil de hem de patron olursunuz. Ne dersiniz? Yani karıcığım ne dersin? Sen oranın patronu olmak ister misin? Yani isterim de burası neresi ki yani, bir de patron olacağım ben. Nasıl olacak o? Diyorum ki bir yemek dükkanı mı, böyle kafe mi açsak diyorum. Oha, çok güzel olur bence. Ben varım bu işe. Ay aşkım, gerçekten yemek yapmayı da seviyorum. Kızlar da seviyor. Bana da yardımcı olurlar. Birkaç tane çalışan da tutarız. Gül gibi geçiniriz valla. Şimdi benim birazcık birikmişim var. Senin de vardır diye düşünüyorum. Var var, benim de birikmişim. Bizim yok, kusura bakmayın. <laughs> Sizin nereden olacak kızlar zaten. Neyse. Buradan diyorum hem para gelir, benden de para gelir. Hem işimize iş katarız, hem de sen de canın sıkılmamış olur. Siz de okul çıkışı şey yaparsınız, annenizi ziyarete gidersiniz ara sıra da olsa. Ay ben varım bu işe vallahi. Evde çok canım sıkılıyordu. İyi o zaman bu iş hepimiz için çok güzel oldu. Değil mi? Evet evet, vay canına. Bu arada biz yarın okula gidiyor muyuz? Gidiyorsunuz gidiyorsunuz artık. Yeni bir arkadaş grubu, yeni bir okul olacak. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Tamam, ben buraları toparlarım. Anneciğim, babacığım, siz istediğiniz yerde takılabilirsiniz. Biz buraları toparlarız. Evet. İyi bari biz gidelim o zaman. Nereye gidelim? Haber saatim başlıyor. Ben haber izleyeceğim. Benim uykum var çocuklar. Ben o zaman biraz dinleneyim. Tamam. Ben de haberimi izleyeyim. Yaşasın. Ay kapı açacağız. Çok iyi değil mi? Şaka gibi. Evet bu arada. Buralar bitti. Kardeşim, kankacığım. Hadi gidelim odamıza. Yürü yavrum. <laughs> Hadi o zaman okul çantalarımızı hazırlayalım. Benim hazır zaten. Benim hazırlamam gerek yok. Her şey burada. Bir tane kitap koyarım sadece. Heh. Tamam koydum. Benim hazır. Üf, ben hazırlayacağım. Burada gözlüğümüz var.
Ojelerimiz var. Bunları dizelim artık. O kitap benimdi. Hayır, ortaktı. İyi sen kullan ama alırım yarın. İyi, yarın da sen kullanırsın. Bu arada bu kalemleri paylaştırmalıyız. Haklısın. Ben kediliği alırım. Ben de bunu alırım zaten. Tamam. Hatta kalem kutuyu da alıyorum. Senin kalem kutun var. Tamam. <sighs> Tamam. Benim kalem kutum hazır zaten. Kalemimi de alayım. Benim kalemim hazır. Kalem kutum hazır. Ben de hazırlasam iyi ederim. Defterini alsaydın ya. Hı, doğru. Bak pembiş tam benlik. Tabii ki de. Benim anahtarlığım yok bu arada. Bir şey olmaz, bende var. Alırlar sana da. Doğru diyorsun, alırlar değil mi? Tamam, bitti. Benim kalem kutum hazır. Benim de hazır. Defterlerim de hazır. Şuradan bir defter daha alsam mı? Gerek yok bence. Hak et, doğru. Ben bir parfüm sıkayım, canım çekti. Ben de şunu sıkayım. Tamam. Hadi artık yatalım mı? Olur olur, yatalım. Geç oldu zaten. Şunları da çıkartıyorum ben. Ay tokam kaçtı. Bir şey olmaz. Ya unutursam? Çıkardım. Renkli kalem almayacağım ya. Var zaten çantamda. Ya ister al ister alma. Şunları koyayım. Tamam, iyi geceler, ben yatıyorum, yattım. İyi geceler.
Aa! Ay az daha uyuyacaktım. Kapatayım bari şunu da artık yatağıma yatayım. Bayağı geç oldu zaten saat. Hadi bakalım iyi geceler. Ha. Hı.